Kız kanter içindeyim değil mi? Bir terimi silseydim.
Vallahi.
Ha?
Tamam mısın?
Kına gecesindeki gelin gibi <laughs> kanter içinde.
Yeşim Hanım.
Buyurun.
Siz nasıl bu kadar güzel kalabiliyorsunuz ya?
Şimdi az önce kayda giremediği için bir daha alıyor ve hiçbir şey olmamış gibi soruyor olması çok iyi yani. Oyunculuk düşünür müyüz? Dersimiz Oyunculuk diye bir YouTube kanalı var benim yaptığım.
Ama bir şey söyleyeceğim. Ben sizi
Orada bedava oyunculuk dersleri var. Bir bakmak istersin belki yani.
on yıl önceki Yeşim Ceren Bozoğlu'nu da biliyorum. Şimdi de biliyorum. Yaşlanmıyorsunuz efendim.
Çok şükür. Ee, yani tabii ki o mezoterapiler, işte botoks bilmem biraz bir şeyler yaptırıyorum ama gerçekten bu tamamen burayla ve bakan gözle alakalı. Yani o yaşlanmak dediğin şey eskimek, yargılar bir şey bir şey. Kalp kararınca cilt çöküyor yani. Sen kalbini temiz tutarsan, bir de bu kadar sevgiyle beslenirsen on dokuz yaşında takılıyorsun işte yani, hamdolsun. Bir de tabii alkol ve diğer şeyler olmadığı için elhamdülillah. Onun da şimdi konuşturma. Hadi yayınla bakalım. Bunu da yayınla.
Ben yayınlarım. Ben YouTube kanalıyım. Tabii alkol ismi bile verebiliyorum.
Öyle mi? Aa tamam. Tamam, şahane.
Şey diyeceğim. E, bu zayıflama bu zayıflama e, serüveniniz gerçekten çok konuşuldu.
Alkol çok çöktürüyor kadınları ama.
Nasıl başardınız bunu?
Evet. Vallahi yüz on kiloyken gastrik mide bypass ameliyatı oldum. İşte altı saatlik bir operasyon. Çok ciddi bir operasyon. Ondan sonra o mide küçültme ameliyatı gibi değil. Peyderpey veriyorsun. Bir de çok ciddi spor yaptım o dönem.
Neler yaptınız? Spor yaparken neyi tercih ettiniz?
Yüzme.
Değil mi?
Yüzme başka hiçbir şey değil.
Komple bir spor.
Çünkü yürüyüş, e, koşu. Şimdi ben elli yaşındayım. Bu yaştan sonra dizi her bastığında buradaki eklemleri zedeliyorsun. Ama suyun içinde ağırlıkla ve yüzerek çalıştığında hem e, kas hem damar sağlığı hem de kalp sağlığı için en doğru şey. kırktan sonra bence sadece yüzme yani. Bir de bir şey daha söyleyeceğim.
Kalbiniz ne zaman dolacak kalbiniz?
Bir de bir şey daha söyleyeceğim. Bu çok önemli hanımlar için. E, kırktan sonra gerçekten sağlık adına söylüyorum. Sadece güzellik değil, güzellik de çok önemli. Bununla birlikte e, bu hormon testleri, kan tahlilleri mutlaka yaptırılmalı. Bir de yüzme böyle benim çocukluğumda çok lüks bir şeydi. Herkes havuza gidemezdi, havuza olan yoktu falan. Şimdi belediyelerin <clears throat> harika tesisleri var ve yani inanın benim diyen işte bilmem kaç milyon dolarlık spor tesisinden çok daha kaliteli ve çok daha temiz oluyorlar.
Kullandınız mı?
Tabii ki Beykoz Belediyesi'nde üyeliğim var.
Orada, orada zayıfladım diyorsunuz.
Elhamdülillah yok. <laughs> Benimkisi başka bir hoca ile bu tarafta oturuyordum o dönem ama şu anda üyeliğim var yani.
Kalbiniz ne zaman dolacak kalbiniz?
Boş olduğunu nereden biliyorsun?
Yapmayın öyle.
Anında zıpladı.
Gerçekten dolu mu kalbiniz?
Ee, tevatürler çeşitli de bilmiyorum. Kalbim dolu canım. Allah'a bin şükür.
Peki sizin kalbinize giden yol nereden geçer Yeşim Hanım? Ne olması lazım?
Allah'tan.
Yani bir erkekte
Kalbin, kalbin dolu mu dedin ya, kalbin aşkla dolu mu? Aşkla dolu. Tek Allah. O aşk. Onun dışında kul aşkları, benim hayat fikrimi soruyorsan, gerçeği soruyorsan onlar gelip geçici. Ama tek bu hayatta bir tek aşk kalıcı, o da Allah aşkı yani.
kendinizi okul aşkına kapattınız mı?
Ne kul aşkına?
Kendini.
Yok canım, ne münasebet, niye kapatayım, o çok büyük bir yaşam enerjisi. Yani aşk dediğin şey, hani şunu diyorsan işte on yedi on sekiz yaşındaki o kalbin çarpıntısı vesaire, ben şahsen hala o masumiyette görüyorum kalbimi yani ben inanıyorum. İnsanlara da inanıyorum, hayata da inanıyorum, aşka da inanıyorum. E, o samimiyette bir şey olduğu zaman da o zaten su akar yolunu bulur diye bakıyorum yani.
Kadın erkek ilişkilerinden konu açılmışken şöyle bir şey söyleyeceğim. iki bin yirmi üç yılı ve iki bin yirmi dört yılının ilk bölümünde boşanma patlaması yaşanmış. Sizce bu neden olabilir?
E, insanlar birbirine artık emek vermek e, niyetinde değiller yani. Bizim çocukluğumuzda bir şey kırıldığı zaman tamir edilirdi. O tamir için de bir ihtiyaç gerek. Şimdi millet, benim öğrencilerden biliyorum, sağa kaydır, sola kaydır. O kadar kolay zannediyorlar. İlişki bulmak kolay ama o demlenmek ve gönülden gönüle bağ kurmak öyle sağa sola kaydırmakla olan iş değil. Onun için emek gerekiyor.
Peki çok samimi bir soru soracağım.
Lütfen.
İsterseniz cevap vermeyebilirsiniz.
Peki efendim.
Ee, yeniden aşık olursanız, çok aşık olursanız anne olmayı düşünür müsünüz?
Ee, valla ben o konuda şu anda iki, dört, beş, altı tane manevi evladım var. Bunlar böyle gecenin üçünde arayıp hocam karakoldayım veya hocam hastanedeyim diyebilecek kadar gerçekten sorumluluğunu aldığım çocuklar. Az önce yanında oturan onlardan biriydi. Burslu okuttuğum öğrencilerimden var, daha önceki okullardan var. Dolayısıyla benim, yani ben on sekiz yaşımdan beri işte hocalık yapıyorum. E, meslekte otuzuncu senem. Oradan sen pay biç. Geçen bizim çocuklar hesapladı, işte bine yakın öğrenci gelmiş geçmiş elimden. Bunlardan da altı tane evlat olan var. Yani bu evlat derken e, manevi evladım var öyle değil yani, bayağı ameliyat olduğumda altından ördek alan çocuklardan bahsediyorum.
Gerçekten öyle.
O derece iyi günde kötü günde. Dolayısıyla öyle bir çocuk açlığım yok. Ha dersen ki yarın öbür gün Allah öyle bir şey nasip eder. Kendim bu yaştan sonra doğuracağımı zannetmiyorum. Gene Allahu alem, ben bilmem, Allah bilir. O belli olmaz. Bununla birlikte çok çocuk diye deki delirdim. Şu anda hiç öyle bir niyetim yok. Ama evlat edinmeyi veya koruyucu aile olmayı tercih ederim diye düşünüyorum. Çünkü hepsi bizim gerçekten çocuğumuz.
Peki efendim.
Bir de benim yaşlılar, çocuklar ve hayvanlarla ilgili öyle bir e, öyle bir hissim o yani. Kimsenin çocuğu onun çocuğu diye bakmıyorum ben. Ben kendimi sorumlu hissediyorum. O yüzden de o bağı kurmam benim için Çok kolay yani. <laughs> Ekstra bir şeye gerek yok yani.
Hayvan, hayvanlar dediniz. Popüler bir konu var.
Çok.
Sokak hayvanları, yani öldürülmeleri, uyutulmaları gündemde, artık ramak kaldı yasaya.
Maalesef, maalesef.
E, bu konuda neler söyleyeceksiniz? Bir de şunu söyleyeceğim.
Allah'tan korkun diyorum. Ben Instagram'da bir yazı paylaştım. Ee, Hayırsız Ada katliamı vardır. İlgilenenler araştırsınlar. bin sekiz yüzlerde Fransız devleti köpekleri toplatıp oraya koyduruyor, işte parfüm yapımında kullanacağız falan diye. Sonra İstanbul Büyük Depremi oluyor. Şimdi sen Allah'ın e, sözü olmayan kullarına böyle bir zulüm yaparsan e, her dervişin bir sahibi var, her garibin bir sahibi var. Allah çarpar diyorum yani. Allah hepimizi korusun. Bak samimiyetle söylüyorum, Allah korusun yani. Çünkü oranın oranın geri dönüşü yok. Bak çocuğun bile, kadının bile hani hayatın içinde korumakla yükümlü olduğumuz e, canlıların yine de bir sesi var, bir nefesi var. Ama sen o hayvana o zararı verip başına hiçbir şey gelmeyeceğini zannediyorsan ya kitabı okumamışsın ya Allah'ı çok hafife alıyorsun. Allah'tan korksunlar.
Efendim, siyasi irade de şöyle bir şey söyledi. Ee, sanatçılar, bu konuda duyarlı olan sanatçılar ve e, muhabirler e, çok istiyorlarsa kendileri sahiplensinler dedi. Bu doğru bir yaklaşım mı?
Ee, vallahi sahipleniyoruz zaten. Bununla birlikte buradaki zaten ana sorun e, artık çarşaf çarşaf her yerde yazıyor. Belediyeler görevini yapacak, devlet de bunları denetleyecek. Benim vatandaş olarak Allah'a bin şükür beş kuruşluk vergi borcum yoksa ben bu ülkeye faydalı olmak için hem mesleğimle hem ürettiklerimle, bak dersimiz oyunculuk diye YouTube kanalı var, beş kuruş para almıyorum. Üniversitede derste anlattığım kamera önü oyunculuk sınıfı bilmem kaç bin dolarlık derste anlattığım şeyi ölürsem arkamdan devam etsin, aktarılan bilgiyi aktarayım diye onu açtım. Ben kendi adıma vatandaşlık görevini yaptığımı düşünen bir insanım. Dolayısıyla ben o vergiyi veriyorsam o da bana o hizmeti verecek. Belediye görevini yapacak, devlet de bunu denetleyecek. Bu siyasi bir yerden söylemiyorum bunu. Parti meselesi değil. Devlet tektir. Devlet gerçektir ve devlet bizim otoritemizdir. Otorite de baba figürü gibi korur kollar. Beni koruyup kollamak zorunda olduğu gibi sokaktaki canı da korur, kollamak zorunda.
Çok teşekkür ederim.
Biraz sert anlatıyorum. Kalbim çarpıyor çünkü. Çünkü yanlış anlaşılmasın, gerçekten çok korkuyorum. Çünkü Allah muhafaza etsin, öyle bir bela gelirse Allah'ın tokadı yok diyorlar ya, yalan aşkım var. Aşkım akıllı olalım aşkım.
Sağ olasınız.
Allah'tan korkalım aşkım.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Allah razı olsun. Çok teşekkürler.